Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Güzel oyuncularımızdan paylaşımlarımız geliyor. Hercai dizisinde reytingleri yüksek olan oyuncularımız Akın Akınözü ve Ebru Şahin'le beraber kanalımda hoş bulduk. Her iki oyuncumuz dizi bittikten hemen sonra yeni dizilerinde başrola çekiliyor. Akın Akınözü Kaderimin Oyunu dizisiyle, Ebru Şahin Destan dizisiyle yeniden ekranlara dönüyor. Artık Destan dizisinin ilk bölümü yayınlandı. Kaderimin Oyunu dizisi ise üç Aralık'tan itibaren ekranlara çıkacak. Arkadaşlar, videolarımı izlerken kanalıma destek olup takip etmeyi unutmayın. Yarın görüşene dek.